Şimdi bak Ali Cabbar düğün, evlilik falan filan bırakın bu işleri oğlum. Biz zaten başımız yanmış yok mu şöyle kafamızı dağıtalım ya. Bir oyun oyun oynayalım abi.
Ha şey, oyundur. Canım karım Semra'm bir tanemle birlikte biz bunu düşünmüştük zaten. Canım eşim bir tanecimle dedi ki zaten üç kişi olacağız. Okey oynayamayız. Kutu oyunu almıştık canım eşim bir tanecik Semra'mla birlikte. Onu oynayalım, kutu oyunu oynayalım.
Hangi oyun?
Söyle bakalım.
Şey, e, Jenga. elli iki.
Yok oğlum, söyle bakalım ya.
Oğlum söyle işte, nereden bilelim biz Allah Allah.
Lan oyunun adı söyle bakalım. Allah Allah, böyle alıyorsun hani. Kağıt çıkarıyorsun, böyle kelime yazıyor kağıtta. Alnına yapıştırıyorsun kağıdı, orada bilmeye çalışıyor ya.
Lan oğlum baştan söylesene.
Al.
Şey bu, söyle bakalım.
Ha böyle bir şey. Tabii tabii.
Baştan söylesene, biz Hande'yle oynuyorduk onu ya.
Oğlum Hande benim karım. Bir sal şunu ya.
Oğlum işte hep hep beraber oynuyorduk anlamında dedim ben onu ya.
Allah Allah.
Allah Allah. Aç tamam aç.
Al.
Ben ben başlıyorum o zaman.
Hadi.
Tamam ben kafama koyuyorum.
Sen koy, ben anlatayım sana, kelimeyi bilmeye çalış.
Zaman var mı? Ben koyuyorum zaman.
Koy abi.
Tamam burada bak bakayım, bak bakayım.
Ha, başlıyoruz.
Ne o?
Evet.
Ee, kanka bu şey. Ee, mesela evlendikten sonra nereye gittiniz?
Ee, kayınvalideme gittik. Ulan evlendik, kayınvalideme gittik. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şöyle değil, ha öyle düşünme. Şimdi sen peki oraya gittiniz ya, sen peki nereye gitmek isterdin?
Benim annemlere.
Tamam, analara gidildi.
Heh.
Analara gidildi. Peki sonra nereye gittiniz?
Evet tamam. Amcamlara.
Lan siz niye sürekli akraba ziyareti yapıyorsunuz evlendikten sonra ya?
Kanka bizim düğün Kurban Bayramı'na denk geldi. O yüzden akrabaları gezmek zorunda kaldık.
Tamam, akraba Kurban Bayramı'nda gittin. Elle öpüldü eller, kavurma yendi. Sonra mesela nereye gittiniz?
Teyzemlere gittik. Kanka onlar Almanya'dalardı. Gelememişlerdi. O yüzden onlar Almanya'dan geldi. Biz de onların yanına gittik işte.
Oğlum tamam bak hepsini geç. Tamam, unut seninkileri de unut. Bir çift düşün. Bunlar evleniyorlar ve bir yere gidiliyor böyle baş başa. Konuşturma şimdi ben hepsini anlatacağım ha.
He.
Onu söyleyeyim. Onu nasıl söyleyeyim oğlum? Onu söyleyemiyoruz yalnız. Öyle bir şey yok.
O, oğlum bir dakika dur bir dakika ya. Dur, dur, dur.
Tamam sen sen anlat.
Ee, sen oğlum evlendikten sonra yengeyi nereye götürmedin?
Balayına.
Heh işte bu.
Balayına.
Abi anlatamıyorum ya.
Bu. Bu.
Bu, bu.
Bu kadar basit ya.
Evet, ben de sıra.
Tamam.
Gel.
Görmedim.
Bakmadan konu yapıştır alnına.
Ters mi düz mü? Bak bakalım.
Tamam ben ben yapıştırdım sen.
Ha, anlatıyorum.
Evet.
Kanka bu yenen bir şey.
Şey, başımın eti. Hande. Hande hep başımın etini yiyor.
Hayır öyle değil.
Ha.
Öyle düşünme.
Ha.
Onu sakın öyle demiyoruz.
Ha.
Şey, e, böyle sabah kahvaltıda yeniyor bu. Genelde.
Şey, fırça. Her sabah Hande'den fırça yerim. Fırça, fırça.
Oğlum zeytinden ne ara Hande'ye sen ne ara geldin Hande'ne ya sen? Tamam pas geç başka bir tane koy.
Ver.
Zeytinli. Sen bırak, sen bırak. Ben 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 şey yapacağım.
Tamam, tamam.
Evet, tamam. Evet, geldi.
Allah.
Evet.
Ee, ha, kanka bu çok para harcayana ne denir?
Hande.
Ne oldu lan? Bilemedim mi?
Değil oğlum, değil.
Değil mi?
Yavrum, yerin kulağı var diye bir şey var ya hani. Öyle bir tabiri vardır ya, yerin kulağı vardır denir hani.
Var.
Onu bize yaşatma yavrum. Onu bize yaşatma yavrum. Tamam mı yavrum?
Ne oluyor oğlum?
Ne ara geldin Hande'ye lan? Nasıl Hande? Başka bir şey.
Oğlum nasıl gelmeyeyim? Beş bin liraya saçını boyatıyor. Ben arabanın tamponunu iki bin liraya boyatıyorum lan.
Tamam geç abi, pas, pas.
Pas.
Pas abi.
Tamam.
Ver.
Evet, tamam. Bunu hadi bakalım.
Allah'ım.
Bakayım şöyle.
Ha tamam çok.
Ha.
Tamam, dön.
Ne bu?
Tamam şimdi şöyle düşün. Şimdi dinlenmeye nereye gideriz?
Hande'den uzak bir yere.
Oğlum öyle düşünme. Böyle kum olur, deniz olur.
Hande olur, koyun, kayınçosu olur, amcası olur, görümcesi olur. Olur da olur, bitmez, dıdısı dıdısı hepsi gelir ya.
Oğlum öyle değil lan. Biz böyle üçümüz toplandık ya böyle hani.
He.
Biz niye böyle geldik buraya mesela?
He şey, Hande yok diye.
Abi ben bak çıldırtıyorsunuz beni ya.
Ne oldu lan?
Ya bırak adamın yöneticisi, adamın canını sıkma ya.
Oğlum dur bir sakin ol, ne oluyor ya?
Allah sana. Yürü git. Adamın canını sıkmayın, çok sinirlendim ben ya.
Oğlum dur bir sakin
Tamam oğlum.
Abi ben çok sinir...
ol, sakin.
Ben eşimi arayacağım görüntülü.
Dur oğlum bir dakika ya, dur arama.
Çok sinirlendiğim zaman eşimle konuşurum genelde. Ki canım öyle çok severim ki onu.
Allah Allah, dur bir dakika ya.
Abi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen de oynayacaksın. Kaçma. Senin kelimene yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Sen bilmeye çalışacaksın, tamam mı?
Bakayım.
Heh. Gördün mü?
Adam gibi oynayın ya.
Heh.
Tamam tamam sakin ol.
Dur.
Oyun oynuyoruz oğlum, bir sakin ol.
Ben anlatıyorum. Ben anlatıyorum.
Tamam anlat.
Ee, bu şey. E, Hande ile sizin evlendiğiniz ay.
Oğlum sen ne istiyorsun Hande'den lan? He? Hande benim karım oğlum.
Abi ta... Abi dilim sürçtü, tamam oturur musun? Dilim sürçtü ya. Allah Allah. Kanka, e, Semra ile evlendiğiniz ay.
Ee... Oğlum sen nereden biliyorsun lan benim evlendiğim tarihi?
Oğlum sen niye bilmiyorsun asıl? Enayi. Manyak mısın? Ben sana o ay borç verdim.
He?
Öderim dedin, ödemedin. Hala da ödemiyorsun.
Pı.
Tamam ne zaman veririm dedim ben sana?
Eylül'de veririm dedin.
Eylül dediysem o zaman Ka- Kasım. Kasım mı yazıyor? Bildin mi?
Lan.
Aralık.
Oğlum.
Öne gel.
Eylül, Eylül.
Oğlum benim sünnet olduğum ay.
Haziran.
İşte bu!
Haziran. Bir tane daha koy. Kafama. Koy. Bunu da bileceğim.
Bitti mi sevinçlerin ha?
Ha?
Ha. Bak bakayım gözüküyor, tamam.
Oğlum çok heyecanlıyım. Gözüküyor, gözüküyor.
Tamam. Evet, ben de katılıyorum bu sefer.
Hadi.
Beraber yapalım.
Hadi.
Evet.
Sor.
Evet.
Hadi.
Hadi sor.
Hadi, hadi, hadi.
Ha?
Sor.
Ee, şey, ee, soruyorum. Düğünlerde damat geline takar.
Altın. İki sıfır.
Hayır, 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 dur, dur, dur. Onun gümüşü var, e, sahtesi var. Hatta sen sahtesini aldın, yengeye kakaladın ya. Öyle bir şey değil miydi oğlum?
Oğlum yok öyle bir şey. Manyak mısın sen?
Nasıl yok öyle bir şey?
Canım aşkım bir tanecik karım. Yok öyle bir şey.
Lan ne demek yok oğlum?
Ne diyordu ya?
Bak düğün öncesi hani gittik ya biz sanayide Recep Usta vardı.
Heh.
Sen dedin usta dedin bana dedin bir zeytinyağı tenekesi götürdük adama, oradan bir spiral kesti verdi adam sana, boyadık onu yengeye verdin.
Hatta Sem... He? Hatta Semra anlamaz dedin, takar geçer dedin. Ne anlayacak o saftirin teki dedin. Bu mu? A Heh, işte bu.
Ne lan bu?
Alyans!
İşte bu! İşte bu!
Alyans bizim!
Alyans! Çakma oğlum!
Alyans iki sıfır!
iki sıfır.
iki sıfır!
İşte bu.
<laughs>